Can you go B? Guys.
Botu geri çekiyorum.
Guys, listen me. Can you go B?
Go B. Yeah, go B.
Reyna düştü. Sarmal bomba yok. Sarmal bomba çıktı. Etti mi üç?
Bir Reyna daha var. Reyna da Reyna ölmüş.
Bence ikisi burada hala.
Bir düşman kaldı.
Aa, solumda o da. Şurada.
Gitti taret.
It's one five.
Fişi çekildi.
Can you go back to... Oh, one mid. Mid up. Şunun trap'ini alayım da. Ya adamın trap'i yok.
Bot dönüyor.
Watch out belong.
Two.
Come.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
City lan City.
Bir düşman kaldı. Alarm botu kuruluyor.